Evet, üçüncü bölümden sizlerleyim. Dediğim gibi her gün video atacağım. Bunun videolarını her gün atacağım. Arda arda. O yüzden hemen bir, bir günde bitirmek zorundayız. Çünkü durmuyor oyun. Akıyor sürekli. <laughs> Bir bölümün daha başındayız.
<laughs>
<laughs> Çok garip oluyor böyle olunca değil mi? Şöyle <laughs> başladı, dümdüz başladı.
You got the wrench?
İngiliz anahtarı. Her şey hazır abi.
Don't drop it, okay?
Are you kidding me?
Sakın düşürme abi diyor.
You think I'll do this climb again?
<laughs>
Let's hope we don't have to.
There's nothing to hope for.
Aynen.
It ain't happening.
Hadi bakalım inşallah. Ben mi yapıyorum sen mi yapıyorsun? <laughs> Sen yapıyorsun.
Yap. Vermiyorum. Hadi bakayım.
Abi, <laughs> neyle çevireyim?
Çevir.
Bak bir düşerse gideriz ha. Ama o buraya kadar geldik Johnny. Buradan daha mallaşmayalım ya. Bir de üstte Guardian bizi bekliyormuş. Guardian diyecektim.
<laughs> Guardian.
Guardian evet. Tek atıyor böyle tık tık tık.
<laughs>
<laughs>
I can't believe I'm out of this shithole soon.
Hadi oğlum çıkacağız.
It's not over until the fat lady sings.
Oh, she's gonna sing. Trust me.
I sure hope so.
Gidiyoruz. O ne?
Nereye çekeceğiz bunu?
Ne bileyim her şeyi eline alma hemen. <laughs>
Buraya çekeceğiz herhalde. Aha şuraya gideceğiz. Gel gel.
Ha, yukarıdan mı tırmanacağız? Lan Johnny.
Biz bu oyunun kitabını yazdık.
Hadi bakalım. Tam arkandayım. Hocam manzara buradan.
Anca izle zaten.
Manzara buradan gayet güzel.
<laughs>
<laughs> Ben gidiyorum o. Açtığın yoldan ben gidiyorum. Bayağı boklu bir yerdeyiz ya. Kapı açılmıyordur. Birlikte çekeceğiz Johnny. Ha, yok. <laughs>
Did you get your car fixed?
Hı, Guardian var orada.
Oo, oğlum dikkat et.
Nah, not yet.
Oğlum burada var ya bir yakalanırsak sıçarız, çok dikkat et bak. Ben gelemedim dur. Yanlış tuşa bastım. Bekle beni. Birlikte abi vallahi bak beni yalnız bırakma.
<laughs>
Ben daha geçemiyorum.
Can we? Ah.
Bir ses yaparsın bir şey olur.
Gel gel.
Sıçarız ha.
Gel gel gel.
Geldim dur.
Betty okay? She's fine.
Psst, Vincent, come on.
Oğlum pis pis yapmasana amına koyayım. Adamlar zaten dibimizde.
<laughs>
Oh, shit. Damn. We gotta bust this door open.
Nasıl kıracağız?
Okay, on three.
Ağzımıza sıçarlar, duyarlar.
One, two. Wait, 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 wait.
Duyarlar. Oğlum adamlar duyar duyar.
Gök gürültüsüyle yapacağız.
Let's time it with the thunder.
Ha.
Okay. Okay, sure.
Johnny. Hazırlıklı ol.
Gök gürültüsü duyduğumuz zaman basıyorsun. Bas. Siktir.
It's working. Just a couple of more like that.
Hadi oğlum. Yapacağız. Çok heyecanlı ya oyun.
Betty okay? She's fine.
Koy.
<laughs>
Lan niye vurdun eşek?
Ay. <laughs>
<laughs> Ya.
Oh, shit. The thunder. I know. I know.
Ama eşeklik yapma, yakalanırız bak. Vur. Amına koyayım. Helal. Tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Az kaldı.
Hey, Vincent. Yeah.
Neredeyse Ankara'yı görüyorum.
See that tower? That's where we're heading. All right.
Oğlum o tavıra niye gideceğiz?
Hey, watch out. Shit.
Oha, herifler her yerde geziyor ya. Çüş. Ay, pardon. <laughs> İşini bitir. Ben bunu öldürürüm.
Hmm.
Ben buna gıcık olmuştum zaten. Bu kadar kolay mıydı? Şunu, şunu sürükleyek bir yere oğlum, görmesinler lan.
Over there. Through the warden's office.
Geliyorum Johnny. Johnny bekle. Birlikte. Güçlerimizi. Ne yapıyoruz? Johnny. Johnny A F K kalma, tırsıyorum amınım.
<laughs> Ha, nereye gidiyoruz?
Ne yapacağız? Ne bileyim nereye gidiyoruz? Yukarı çıkıyoruz yine. Ah. Emin misin buradan gideceğimize?
Başka yer yok.
Vincent, let's go.
Beni çek. Beni nereye gidiyorsun?
Ha, ne bileyim oğlum. Söylemiyorum ki, ben bilmiyorum oğlum, ilk defa oynuyorum.
Hey, hurry up.
Gel zıpla hopla. Şuradan yukarı mı çıkacağız yoksa? Yavaş içime girdin.
Devam et, devam et. İlk işarete çık.
Face. Hadi geliyorum, bekle dur. Kırma.
Kır.
Dur, gök gürültüsü de kır.
Kır am, kır am.
Come on, man. Was that really necessary?
Hayvanlık yapma.
Müdürün odasına bak.
Müdürün odasına kadar girdik mi lan? Bayağı iyiyiz ha şu an. Ne, onu, onu mu döndürüyorsun gerçekten yani?
<laughs>
Bir şey yok mu? İşe yarayacak bir şey bul oğlum. Çatal matal birine sokarız batarız.
Hı?
Neyi çaldın orada?
Ne yaptım ben? Ne yaptım?
Aa, iletişimini kapattın. Buradan atlayacağız Johnny dışarı. Ama iyice bir gezek etrafı.
Shit.
Johnny garden var, garden.
Careful.
Gel gel.
Aa, gel gel gel.
Ya ne yapıyorsun? Oğlum niye oradan gidiyoruz? Buradan değildi. Buradan mıydı?
Gel gel gel.
That Carson show last night?
Nah. Any good?
Great.
Who was on it?
Oh?
Who were the guests?
I can't remember. I must be getting old.
You're not getting old. You're just drinking too much.
En aşağı mı ineceğiz? Nereye gideceğiz?
Aa, aa,
Oradan mı?
aa. Gel gel.
Geliyorum. Bekle dur.
Nasıl ya? Şu kapıdan mı geçeceğiz?
So what the hell were we talking about?
Carson.
Hadi sağdaki bende, soldaki sende.
I already told you.
Dur ben gelemiyorum.
No.
You should have. Great.
What, what the hell are you talking about?
Cidden mi? Öyle mi yapacağız?
You're all mixed up.
Ha? Başka ya ne yapacağız?
Hadi gidiyoruz. Gel. Gel. Soldaki bende. Adam önünü döndü.
Get off me!
Aa, tamam, mouse bire basacağım, mouse bire.
Don't you dare fucking move, inmate.
Öyle yaptım. Adam önünü döndü bir anda. Teleport attı amına koyayım korku filmlerindeki gibi.
<laughs>
Hadi gel koşalım direkt sikerim analarını ya.
So what the hell were we talking about?
Carson.
Sol bende, sağ sende. bir iki üç. Kodumun çocukları. Güzel güzel.
There's the tower. Watch out for the light.
Kule ışığına dikkat et. Işıkla buraya bir bakarsa sıçarız. Henüz buralara bakıyor mu? Evet bakıyor. Şu an tam bizim buraya bakıyor ışık. Ama hep buraya bakıyor ama.
Devam et, devam et.
Emin misin? Koş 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 koş.
Shit. I need to get out of this.
Al işte.
Ah! Johnny devam et devam et diyorsun. Kendin önden gidiyorsun. Arkada kalınca ben ölüyorum.
<laughs>
Sonra al işte.
Shit. Better avoid the searchlight.
Ben buradayım amına koyayım. Tamam. İyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok. Da, yakalanacaktın ha.
Sen rahat ol lan, bu iş bizde ya.
Tabi tabi. Ben çıkmayacağım şimdi. Çünkü üstümden geçecek çıkarsın.
Yakına da bakmıyordur herhalde, değil mi?
Bir fikrim yok. Bakıyordur.
Gel gel şimdi senin kafayı alacağım.
Senden izliyorum ben olayı.
Amına. Baktın mı sağa sola?
Geldim. <laughs> Şu ışığı kapat ya. Ben burada sağa sola döndüreceğim. Heh, kapatayım bari de. Kapatmasam mıydım lan?
We can use that wire.
Boşa yanmasın, kapat.
We just need something to slide down with.
<laughs>
Kemer.
Aha gidiyoruz.
Kemer lazım. Yo yo. İçeriden bir şey bulacağız dur. Kemerimsi bir şey. Bunlar ne?
Aa gel.
Ne o? Ha o, o. Ondan lazım. Tamam aynen.
Ben gidiyorum, hadi bay.
Bekle ha. Beni de bekle. Beni al.
Ah, shit.
I hope I can do that too.
Ben yapamayabilirim bunu. Ne, neye bastın?
Space.
Basamıyorum, olmuyor bir şey.
Bekle bir. Ben şey olayım.
Geldim.
Dur senin bloklayayım da aşağı düşeceğim. Aha.
Gel.
<laughs>
Dur.
Aha polisler gördü.
Oha. Sıçtık. Adam beni Kaptan Amerika gibi tuttu.
Amına.
Tırmanıyorum. Tırmanıyorum.
Şişman gel hadi.
Sıkı tut. Sıkı tut. Sıkı tut. Mal düşüyorum. Sıkı tut şunu. E'ye yapıştır. Tırmanıyorum. Adamlar bana sıkıyor. O az kaldı. Mermi valla kulağıma giriyordu.
Lan hadi lan hadi lan.
Lan iyi kurtardın ha. Helal lan Johnny. Koş koş koş. Nereye girdik?
Vay bu çok kötü düşen ha.
Mermi. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Ne yapacağız? Eee. Koş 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 koş. Johnny çok hızlı koşmaya başladık, çok iyi.
Fuckers are shooting to kill! Don't stop!
Bas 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 bas.
Devam et devam et.
I've got no intention to stop.
Devam devam devam.
Koş oğlum. Nereden devam? Geliyorum. Run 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 run. Arkamızdan bir köpek mi bir şey geliyor? Kaç! <laughs> Vallahi bir şey geliyor.
<laughs> Lay bu çok kötü düşen ha.
Lay bu. Öyle senden hızlı koşuyorum. kırk üç yaşında adamım. Kot korkusundan.
<laughs>
Kaçtık abi. Daha bok bulurlar bizi ormanda. Nah bulurlar, ayıptır söylemesi. Oh, çok iyi.
Hey, I've been meaning to ask you something.
İyi kaçtık ya. Bayağı iyi kaçış planı yapmışlar lan.
What's that?
Biri bu oyunu oynadıktan sonra hapse düşüp
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing?
<laughs> yapar yani.
Yeah? What about it?
Did you really do that when you were a kid?
No.
Evet.
What?
Yapmamıştır. <laughs> Yapmamıştır.
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Hmm.
Tell me you're joking.
No. I'm just glad it worked.
Oh my God.
<laughs> Şansa buradayız.
I can't fucking believe you talked me into it.
<laughs>
Me neither.
Daha kaçmadık ki.
Daha kaçmadık mı daha?
Here. Come on. There.
All right.
Geliyor adamlar daha.
Ha hele.
The chopper?
Helikopterden geliyor.
Yeah. Seems like we really pissed them off. They're using everything they've got.
Johnny soldan gidiyorum ben.
We have to be careful. I'm not going back in.
Cool Vincent diyor ama.
Lan. Götün göt göte mi gezeceğiz?
Gel gel gel.
Geliyorum.
Oyun birden Uncharted oldu ama. <laughs>
Oyun hem Uncharted oldu hem şey oldu. Anlık. Geliyorum, koşuyorum. Bekle beni. Beni almadın.
<laughs> Otur öyle kafana bineceğim.
Hep ben yapıyorum zaten.
<laughs> Bin abi kafana. Ah.
Come on.
Gel tut. Kaçtık lan, başardık lan, ez lan ez. Ne var oğlum mu?
Wait. There are cops everywhere.
Her yerde polis mi var?
Keep your head down.
Yeah, yeah.
Sıçtık. Nasıl kaçacağız? Zor biraz.
Onu öldüreceğiz ya.
Oğlum adam bize bakıyor. Nasıl öldüreceğiz? Çalığa girersek göremez aslında.
We should be able to hide in these bushes.
Çalılardan çalılardan ya. Johnny gel gel.
Bag potatoes.
Oğlum çok var lan.
Evet evet bayağı çok. Şuradan geçtim mi bitti iş. Gel. Şuradan şuraya. Az daha görünüyordum. Buradan buradan bekle biraz. Şu bir ilerlesin, arkasından gideceğiz. Gel abim. Hiç bayıltma kimseyi, karışma. Anlam gidebiliriz.
Bayıl bayıl.
Yo yo gider. Oğlum bayıltırsak giderler ha.
Joker.
Hepsi bizim başımıza üşür.
Ben bunu bayıltacağım ya.
Karışma Johnny gel. Neredesin oğlum? Adam ne yapıyorsun ya? Al adam gördü.
Aa!
Aha mal yakalandı. Aa. Sana diyorum bayıltma kimseyi. Gizlilik de geçelim şurada.
Gizliyiz hala.
E tamam o adamı bulunca adamlar alarma girecek.
Devam et, devam et. Alarma.
<laughs> Alarma girecekler.
Neredesin sen ama?
Ben ne bileyim, ben de bilmiyorum. <laughs> Kaçmaya sağlı sağlı kaç.
<laughs> Allah.
Sağlı sağlı he. O kadar değil. Biraz daha sollu. Ben kaçıyorum bu aradan. Ananı sikeyim. Korktum.
I got one! I'm over here!
Okay, okay, okay. Take it easy.
Yakalandık Johnny. Bak yan yana gidelim abim. Tamam mı? Yoksa çok...
Gel takip et beni bak.
Tamam seni takip ediyorum. Ediyorum, sendeyim.
I don't think they'll see us in the bushes.
That went better than expected.
Görünmüyor ki amına ha.
Sen benim ekrandan beni izleme. <laughs>
<laughs> Harbiden ha, iyi dedin onu. Ay!
Tamam tamam orada dur.
Buradan geldim.
Onu ben indireceğim şimdi.
İndire indire gitmeyek ya.
Görürler bizi bak bak. Bak bir de bana diyor indire indire. Devam et devam et.
Gel. Devam devam devam. Go go go. Aha gördü lan sol alttan bizi biri.
Devam et devam et.
Sağlı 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 sağlı.
Hop hop.
Koş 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 koş. Orman yabanileri gibi gidiyoruz. Yahşi deliler. Hadi oğlum koş. Geliyorum. Aa, dikkat et.
Az daha yakalanıyordum.
Ne?
Ee, siz şu. Soldakini ben alacağım. Ha, onu alırsam diğeri görüyor. Buradan aşağı ineceğiz ya. Şu an aşağıya bakan var mı? Var. Sıçtık gibi burada biraz. Ha gidiyorlar, tamam. Gel gel gel. Koş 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 koş. Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Gel. Ee, bunların ikisi arkası dönük. Bunların birini sen, birini ben. Hadi. Hazır mısın?
Hadi sağ bende.
Together.
Sol bende.
No, two.
Aa, aldık mı bitti. Helal lan Johnny. İyi geçtik buralara.
Careful. Okay.
Ez ez.
Vallahi iyi geçtik. Tamam, ne yapıyoruz?
How many cops are out here? No clue.
Düz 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 gidiyoruz.
Just keep your head low. Just stay in the shadows so they won't see us.
Şuradaki çalılara gireriz.
Don't worry about me. Just keep going.
Şimdi buradan sola devam ediyorum.
Devam et, devam et. Aa, enayi enayi.
Onu alırız alırız, indiririz onu. Onu indiririz çok rahat. İndir abi.
Amına ç- Aa, adam nerede öldürüyorum adamı?
İndir onu.
<laughs> Kolum uzadı amına.
<laughs> Kolun uzar işte öyle. <laughs> Ben iniyorum. Atlarım ben buradan. Güzel. Güzel kaçıyoruz abi. Run. Az kaldı. Space. Burası çok aydınlık bir yer ya. Buradan mı gitsek?
We'll have to cross that bridge.
O köprüyü
No shit.
Bir dakika geliyorum ben, bir dakika dur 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 dur.
Sherlock. What? You could have said no.
durdurabiliyor mu videoyu?
<laughs>
Evet, devam ettik hemen. Johnny'nin ufak bir işi çıkmış. Bir mouse gelsin ekran. Ekran gelmedi bende. Heh, tamam geldi. İnşallah alıyordur kaydı ya. Kayda bakmam lazım.
Devam devam.
Alıyor mu?
Bak bir.
Tamam alıyor. Bakayım.
Tamam tamam devam.
Devam devam devam. Geldim geldim geldim. Mouse kontrolüm yok şu an. Heh, geldi.
Hmm,
How long do you think we'll
Bunları
gel çık buradan.
be out here?
solun solu sen çıkacaksın.
Not long as it takes to catch a dead guess.
Sağdan ben indireceğim yüksek ihtimal.
Tamam hadi.
Probably hiding under a rock somewhere anyway.
And then we'll catch him in the morning.
Haber ver gireceğin zaman adama.
Far.
I'm gonna rough him up if we catch him.
Eş zamanlı yapmamız lazım.
Forcing us to be out here in a
Hadi.
Hayır olmaz.
storm?
Aynı anda.
iki,
Real tough guy.
üç.
üç.
Çok iyi. Tamam.
Hmm, biz bu işi bitirmişiz.
Aynen aynen aynen. Go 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 go.
There's the bridge.
Köprüyü geçersek win abi.
Turning back now. Of course not.
Ya hep ben yapıyorum ya bu işi.
Önden gidiyorsun, ne yapayım? Önden giden kafasına yer. Oo, burada da polisler kapatmış ya.
Aha.
Bunu öldürüp düşürüp arabasını alıp basarsak gideriz. Ne diyorsun?
Ah, God damn it.
Yapıyorum dediğini.
Hayır hayır yapma.
Let's go that way.
Şu arada yol varmış oğlum.
We should be able to sneak under the bridge. What? No, it's way too high. Too risky.
I say we take that guy out.
Aha, benim dediğime geliyor.
Take his car, cross the bridge.
Bence çok daha sıkıntılı.
What are you, crazy? Don't like heights, man, okay?
Ama bu yükseklikten korkmuyor diye, korkuyor diye düşer şimdi değil mi?
Ha.
Kesin. Hadi bakalım ya.
Bura bence.
Bence de. Sıçtık. Kesin polislerle yakalanacağız bu arada. Yakalandık.
Yat amına yat.
Ben süreceğim. Ben süreceğim. Aa, ben süremiyorum. Tüh.
Geç yana amma ben süreceğim.
I'm telling you, this is gonna work. Just jump in the back and stay low.
Bari sen de polisin şapkasını taksaydın kafana.
<laughs>
<laughs>
Regret it when we've crossed the bridge.
Come on, move.
Saklanıyorum. Tam hız git. Yok lan, tam hız gitme. Yavaş yavaş git Johnny.
<sighs> Stay cool. Just stay on course.
Solu, solu git. Solu git.
You got this.
Right.
You got this, baby.
Watch out for that car.
Sıçtık mı?
Damn it.
Açarlar yolu ya.
Any other bright ideas?
Relax, I got this. Concentrate on staying out of sight.
Vallahi saklanıyorum full.
I have a bad feeling about this. He's too close.
Ne gördü bizi ama.
Just keep your head down and relax.
Fine. Don't do anything stupid.
Who's that?
Kim o?
Who's in that car, huh?
Ben saklanıyorum. Bas abi.
Hold on, Vincent!
Şimdi ben yapacağım plana sokayım Johnny.
Tamam nasıl süreceğim bunu? Çok hızlı gidiyor amına.
<laughs> Yavaş. Ne yaptın abim, ne yaptın?
<laughs>
Öldük. Hapse girmekten iyidir. Fransa cezaevinden sevgilerle. <laughs> Bu mudur abim plan? Senin planından sokayım. Öldük ya. Çabuk.
Ama biz pusu muyuz köprünün altından kaçacağız ya. Hadi hadi koş.
Aha.
Ananı s-
Ananı satayım.
Run, run, run!
Oo, Dobermanlar şöyle. Doberman'ı görünce benim çar nasıl hızlanıyor? Senin çar çok yavaş kalıyor.
<laughs>
<laughs>
They're too fast, man! Just keep running!
Onun Doberman'ı.
Oh, trust me, I'm not stopping. That's for sure.
Vallahi ben ölsem durmam o Doberman'ı.
No shit!
Aa!
I hate dogs!
Arkana bakmadan kaç.
I hate fucking dogs!
Ananı s-
You fucking dog!
Canı kaç.
Aha bu kolumu tuttum.
Aa! <laughs> Canı E'ye bas.
Ben siktim.
Canı E'ye bas. Hoş. Ay, tekme attım.
Öl amına kodumun iti.
<laughs> Johnny Space'e düzgün bas.
Beni yardım et.
Nasıl tutacağım seni? Basma şimdi. Öküz erken bastın.
Tut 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 tut.
Tuttum.
Tut tut. Am.
Tuttum. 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 Helal bize. Helal bize.
Lan köpek kolumu koparıyordu az daha.
Cücük.
<laughs>
<laughs> Baksana ite bak. İt bizim.
Hoş am ben kasa bak oçtaki ama. <laughs>
<laughs> Sen bizden çok kaslı.
Kiyaslı.
Kaslı. <laughs> Çok iyi. Oy he, elmas. Ne bu? Taş.
يا أخي أدري جميلة، بس هذه خطرة وكثير.
Çak.
Uncharted'a mı giriyor? <laughs>
<laughs>
شنو تعتقد أنت متحمل هذا الشيء؟
Aha, Araplar var.
وشنو أقول لك؟
İç şarabı elması Ar- Arap'tan al.
أني أتفق معك.
Hey, hey, just tell him this is the deal.
<laughs>
You either take it or don't.
Hmm.
Got it?
يا أخي هذا ما يقبل ينزل السعر، أنت لو تشتري لو لا.
Hmm. Tercümanmış, çevirmen.
شيء غير معقول، احنا نتحمل الخطر، هذا لازم ينزل السعر. He says no, it's too much risk. The price must come down.
Hmm.
That's not gonna happen.
But listen.
Harvey.
It's not gonna happen.
Harvey, I need to talk to you.
Harvey de bu. Hmm.
Wait. You got it?
Pislik Harvey.
It's important. You need to hear this.
Bizim düşmanımız bu yani. Bu adam.
Look, take the deal or stop wasting my time.
Araplar elmas satıyor.
All right? Yeah.
<laughs>
What's up?
Leo busted out of prison.
What?
Hmm.
I just got the call.
Isn't he supposed to be dead?
Our guy fucked up, got himself killed by the guards.
Good for nothing, piece of shit.
Hmm.
I'm sorry, boss.
Look, Sean, you need to find him, okay?
Bir de bizim peşimize bunlar mı takılacak şimdi ya arkadaş?
Yeah, but I'm not sure the men we have right now are gonna...
Not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how, just make it happen.
Yes, boss.
Wow. Hemen de peşimize birini takıyorlar.
So you decided?
Yes, price down or no deal.
Okay, no deal.
Oo. Harvey de böyle bir tip. Hmm.
Adamın silahı bile altın amına.
Aynen. Zengin tip. Zengin züppe. Neyse. Üçüncü bölümümüz değil mi bu? Bölümümüz.
Blüm. <laughs> Blümümüz.
<laughs> Üçüncü bölümümüzde sonlandıralım. Hemen buradan devam edelim dördüncü bölümde.